Lover, what's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am in the summer sky. I am hearing all the
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kolay kaju modeli nasıl yapılır onun üzerinde çalışmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi sizlerle beraber çalışacağım modelin ön hazırlığını yaptım ve tahmin edersiniz ki farklı bir ip kullanacağım ki her iki ipin arasındaki modelin duruş farkını nasıl olduğunu görebilmeniz açısından. Bildiğiniz gibi sizlere mümkün olduğu kadar detaylı anlatmaya çalışıyorum örgülerimi. Bu yüzden lütfen sizler de bize destek olabilmek için videolarımızı kendi sosyal paylaşım platformlarınızda paylaşırsanız çok çok mutlu oluruz. Bunun haricinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Şimdi bebe ipiyle ördüğüm kolay kaju modelinin şimdi şöyle koton bir iple öreceğim. Bu seferki ipim çok ince değil arkadaşlar. Koton ipler genellikle biraz ince oluyor ama orta kalınlıkta bir ip olduğundan dolayı şöyle bakın 4 numaralı tığ kullanacağım ben sizlere gösterebilmek için. Bildiğiniz gibi yeni başladığınız modellere ne yapıyoruz biz ilk önce? Küçük bir parçasını çalışıyoruz ve santim ölçüsünü alıyoruz. Daha sonradan da esas çalışacağımız parçaya geliyoruz diye belirtmiştim. Şimdi gene küçük bir parça çalışalım sizlerle beraber. İlk zincirimizi atıyorum. Çok sıkı çekmeyeceğiz arkadaşlar ilk zincirimizi. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hatta şöyle netleyelim isterseniz. 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 zincir çektik görmüş olduğunuz gibi. Şimdi iki zincir çekiyorum. 1, 2 ve hemen üçüncünün, bakın 1, 2, üçüncünün ortasına geliyorum. Başını dolamadan sık iğnemi alıyorum. Şu şekil. Bu sırayı tamamen sık iğne şeklinde devam edelim arkadaşlar. Modelimizi çünkü başlarken bu şekilde başlıyoruz. Sık iğnelerle. Model çok kolay olduğu için çok geniş bir parça hazırlamadım ki sizlere sıkmak istemiyorum. O yüzden küçük bir parçanın üzerinde çalışmak daha uygun oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Özellikle çantalarda Çok güzel kullanan bir model bu. Battaniye de çok rahat bir şekilde örebilirsiniz. Şiş işi bilmeyen arkadaşlar ise tığla hırka falan yaptıklarında bu modeli çok rahat bir şekilde kullanabiliyorlar. Bakın <clears throat> son ilmeğimi de sıkıştırıyorum ki açıklık kalmasın. Şimdi arka tarafa geçiyorum. Tekrar 1 2 zincir çektim ve hemen birinciye değil ikincinin tepesine sık iğnemi yaparak bu sırayı da sık iğne şeklinde devam ediyorum. Modeli ön sırada kuracağımızdan dolayı zincirden sonra birinci sıra ve ikinci sırayı ne yapıyoruz? Sık iğne şeklinde devam ediyoruz ki modelimizin yüksekliği çıksın ortaya diye. İkili trabzan çalışılırsa ne olur? Bu model için ikili trabzanı ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. İki sıra sık iğne geçmeniz yeterli olacaktır sizler için. Şimdi şöyle sıra sonuna neredeyse geldik. Şuradan da son ilmeğimizi alalım. Esas modelimizin nasıl kurulacağına başlayalım. Şimdi iki zincir çekiyorum arkadaşlar. 1 ve 2. Üstüne doluyorum. Tığımın üstüne. Hemen ilk sıradaki ilk trabzanımın içerisinden şöyle iki trabzanın içerisinde, pardon, sık iğnenin ilk sık iğnenin içerisinden geçiriyorum. Geçirdikten sonra 1 ve 2 ilmekle çıkartıyorum. İlk sık iğnemin ikinci sıradaki sık iğne tepesi şurası. Oraya batmıyorum. Hemen yan tarafına geliyorum. Kilitliyorum. Tekrar başına doluyorum. Bu sefer yan tarafın hemen alt tarafındaki sık iğnenin hizasına geliyorum ki çünkü oraya batacağım. Bakın şu şekilde tığımı geçiriyorum. Bol bırakıyorum ipimi. 1 ve 2 de çıkartıyorum. Tekrar sık iğnemin oluşturduğum alan olarak düşündüğüm için buraya değil hemen yan tarafına batıyorum. Ve tekrardan bir yandakinin en altındaki hizaya gelip tığımı iliştiriyorum. Şimdi mantık şu arkadaşlar. Şurayı örerken ne yapıyoruz? Arkadaki sık iğneyi örmüş olarak kabul ettiğimiz için yan tarafa geçiyoruz. O yüzden kafanız karışmasın. Ön sırada ne yapıyoruz? İlmeği kabarttığımızdan dolayı orayı örmüş olarak kabul ediyoruz. Çünkü zaten bu sırada sık iğnemiz var. Eğer oraya tekrardan batarsanız bu sefer marullanma yapar. Bu da bizim istediğimiz bir şey değil. Şimdi hızlı bir şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde bir önden bir sık iğne tepesinden örecek şekilde örgümüzü örüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel plaj çantaları yapabilirsiniz. Kilimler örebilirsiniz arkadaşlar. Yatak örtüleri örebileceğiniz bir model bu.
Şimdi neredeyse sonuncu ilmeğimdeyim. Kilitledim ve son ilmeğimi de sık iğne ile kapattım. Bakın, ilk sıramız bu şekilde gözüküyor. Bir dolu bir boş şeklinde. Şimdi bir, iki zincir çektim. Hemen dibine değil, hemen yanındakine kilitliyorum ve bu sırayı tamamen şuradan da bütün sık iğnelerimin tepesine sık iğne bataraktan ama tığımın üzerine ip dolamadan, yani çakma sık iğne yapmadan normal sık iğne yaparak böyle devam ediyorum arkadaşlar. Bakın. Şuradan ipimizi de boşlayalım. Çok sıkı tutmayın tığınızı. Çünkü model zaten kendini kasmaya müsait bir model olduğundan dolayı biraz ipinizi bol bırakmanızda fayda var. Kendini daha iyi gösterecektir. Öteki türlü tamamen çok kalın bir örgünüz olabilir. Biz de bunu istemiyoruz açıkçası. Şimdi bu sırayı bitirdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yapacağım işlem, ilk sırada ne yapmıştım? Hemen ilk trabzanın tepesine batmıştım. Bu sefer 1 2 zincir çekiyorum. Bakın hemen dibine değil yanındakine bir adet sık iğne yaptıktan sonra dolayıp onun yanındakine batıyorum. Bakın şöyle tekrardan geçirip modeli kaydırma yapıyorum. Yani bir burada bir burada oluyor. Şimdi devamındaki sık iğnemin tepesine tekrar bir yandakinin ön sırada yapmış olduğum sık iğnenin tepesine, yani arka sıradaki, yani şu ilkinin değil, şu ilkinin değil, hemen altındaki ikinci sıraya sık iğnemi yaparak devam ediyorum. Şimdi sık iğne ve bir adet modelimiz. Şimdi bu modele kolay kaju modeli demişler. Ama ben kolay kaju modelini çok zor buldum açıkçası. Özellikle Türkler arasında muhtemelen yaygın değil ama yabancı sitelerde kolay kaju modeli olarak geçiyor bu. Yani biz de böyle oturur mu bilmiyorum ama sarhoş bacağı da <laughs> diyebiliriz açıkçası. Şişte böyle bir modelimiz var biliyorsunuz. Tığda neden olmasın. Şu şekilde bakın çaprazlar şeklinde devam ediyor ve kabartmalı bakın. Oldukça kabartmalı ve hoş bir model. Artı çok kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. Şöyle Son sıramda biliyorsunuz kabartma yapamayacağım çünkü dikiş yeri olduğu için bu sırada ne yapıyorum? İki sık iğneyi yan yana getirmek zorunda kalıyorum. Bu ne demek oluyor o zaman? Bir sırada sık iğnemin hemen yan tarafına kaju modeli çalışırken bir üst sırada iki tane sık iğneyi yan yana getirmek zorunda kalabilirim demek oluyor. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz bundan ibaret. Dilerseniz bir sıra daha çalışalım sizlerle beraber ve böylece pekiştirmiş olalım.
What's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am in the summer sky. I am hearing all the lies. Don't turn your back on me, I'm here for you. I'll light your fire as the cold comes through. You'll be my passenger and I'll break through.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar modelimiz bu şekilde ortaya çıktı. Arka görüntüsü de şöyle dümdüz bakın. Dilerseniz bundan cüzdan yapabileceğiniz gibi dediğim gibi çantalarda çok rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. İki farklı ip ve iki farklı doku şeklinde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi açık olan renkte biraz daha belli gibi ama koyu olan da kendini daha iyi bir gösteriyor. Şimdi dediğim gibi istediğiniz alanda istediğiniz şekilde kullanabileceğiniz bu modeli iyi günlerde örmeniz dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizleri takipten lütfen ayrılmayın. Ayrıca istediğiniz modeli bizlere Instagram'dan ve Facebook adreslerimizden ulaştırabilirsiniz. Yorumlar kısmına linklerimi bırakacağım. Şimdiden kolay gelsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
What's holding you down? I ain't like others. Don't let them hold your ground. I am in the summer sky. I am hearing all the lies. Don't turn your back on me, I'm here for you. I'll light your fire as the cold comes through. You'll be my passenger and I'll break through.